Türkiye'nin birçok il ve ilçesinden burayı onurlandıran çok saygıdeğer Türkiye Lokantacılar Federasyonu'na bağlı odalarımın çok kıymetli yöneticileri ve başkanları, Bandırmamızın ve Balıkesir'imizin çok değerli oda başkanları ve yöneticileri, birlikte çalışmaktan onur duyduğum Bandırmamızın çok değerli başkanı ve yöneticileri ve mensubu olduğumuz bu teşkilatın bir parçası olan başkanınız olmaktan onur duyduğum, aynı yolun yolcusu olan çok saygıdeğer esnaf arkadaşlarım. Hepinizi şahsım ve mensup olduğumuz Türkiye Lokantacılar ve Pastacılar Esnafı adına sevgi, saygı, muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Öncelikle çok gururlu ve onurlu bir günü yaşadığımızı ifade etmek istiyorum. iki bin on dördün hepimize, esnaf teşkilatımıza, ailelerimize ve işlerimize huzur, bereket ve güzellikler getirmesini temenni ederken, gerçekten federasyonda büyük emekleri olan Türk lokantacılık ve pastacılık sektörüne gecesini gündüzünü katan çok değerli çalışma arkadaşım Levent Hamit Güler'le aynı çatı altında olmaktan ve onu denetim kuruluna almaktan ne kadar iyi yaptığımı bir kez daha gözlüyorum. Çünkü gerçekten bizler, bakın saygıdeğer esnaf arkadaşlarım, yaşadığımız kentlerin kent kimliğine katkı koyan insanlarız. Bizler yaşadığımız kentin ve ilçelerin yirmi dört saat ışığı sönmeyen ve insanlığın bu Bandırma ilinde var olduğu günden beri var olan tek mesleğinin ve burada insanlığın bittiği gün mesleğimizin biteceği bir mesleğin temsilcileriyiz. Çünkü bakın karşıda İDO gemisi duruyor. Bu gemiler bu Bandırma'ya yüzlerce insanı taşıyor götürüyor. Bu kente bu gemilerle ve bunun dışında gelen turistler bu memlekette belki bir bilgisayarcıya gitmiyor, bir mobilyacıya gitmiyor, bir terziye gitmiyor, bir berbere gitmiyor. Ama Bandırma ilindeki siz saygıdeğer esnaf arkadaşlarımın açmış olduğu lokantalarda, restoranlarda, barlarda, birhanelerde ve pastanelerde mutlaka bu kentin Türk mutfağına var olmuş özel yemekleriyle buluşup sevgi ve muhabbetle sıcacık selam ve saygınızla ayrılıp gidiyor. Dolayısıyla yaşadığımız bu beldenin bir il olmasına belki ileride en büyük katkıyı olacak meslek örgütünün temsilcileri olarak hep iyi ve güzeli hak ettiğiniz için bu genel kurulu bu salonda yapma yüreğini ve cesaretini ve becerisini gösteren sevgili arkadaşım Levent Hamit Gürel'e ve ekibine bir alkışı rica ediyorum ve onları ödüllendirmenizi istiyorum.
Ayrıca da Esnaf Teşkilatı'nın iki bin on dörtlü yıllarda çıkan ağır yasalarla ve uygulanan yaptırımlarla bir Ülker fabrikasına on üç buçuk milyar lira ceza keserken bir ekoli mikrobu çıktı diye yanında iki kişiyi bile çalıştırmayan bir pastaneciye de on üç buçuk milyar lira cezayı kesen bir yönetim anlayışının olduğu günlerde esnaflık yapmanın ve bu ülkede istihdam, aş, iş üretmenin bu kadar zor olduğu bir ülkede ve şartlarda hala ışıklarınızı yakabiliyorsanız, insanlarınızı çalıştırabiliyorsanız, kiralarınızı ödeyebiliyorsanız, çocuklarınızı okutabiliyorsunuz ve hala bu ülkenin yaşaması için katma değer olan vergilerinizi ödeyebiliyorsanız sizleri ancak kutlarım ve kucaklarım. İyi ki de sizlerin başkanı olduğumdan dolayı çocuklarıma en büyük mirası bırakmanın gururunu yaşattığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu duygularla Bandırma ve gerçekten bu güzel ilçenin güzel insanları olarak mesleğe koyduğunuz katkılardan, yapmış olduğunuz hizmetlerinizden dolayı bizler de sizlere bir şeyler yapabilmek adına çok önemli çalışmalara icra attığımızı, imza attığımızı bilmenizi isterim. Bakın az önce size bir form dağıttık. Biliyorsunuz iki binli yıllarda belki ülkenin ekonomisine, belki ülkenin gerçeklerine uyan bir A V M salgını ve çılgınlığı başladı. Ancak kendi oldukları alanlardan artık sokak aralarına girip benim bakkal amcamı, benim lokantacımı bile tehdit eden noktaya gelen bir A V M çılgınlığının olduğu yerde inanıyorum ki altı yüz kırk sayılı kanun hükmünde kararnameyle hükümetimiz ve bakanlığımız bir çalışmaya imza attı. Önümüzdeki günlerde Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu'ndan geçecek olan parakende yasasıyla ilgili çok önemli bir çalışma var. Bakın, birlik ve beraberlik olmadığı yerde, birbirinize dayanmadığınız ve dayanışmadığınız yerde bu güçlerin karşısında ayakta kalmamız ve onların rekabet eden ortamına ayak uydurmamızın hızla azaldığı bir süreçte mutlaka birlik ve beraberlik içerisinde yapacağımız çalışmalara, çalışmalara destek vermenizi sizlerden hasreten rica ediyorum. Dolayısıyla sizler ayakta kalabilmek adına bu ülkenin her zamanki gibi çimentosu harcı olmaya devam etmek için odanıza ve odanızın yöneticilerinize ve gerçekten Türk Esnaf Sanatkar Teşkilatı'na sahip çıkmanız lazım. Bu oda ne yapar? Bu başkan ne yapar? Bu yöneticiler ne yapar mantığıyla hareket ettiğiniz süreçte aslında yaptığınız kendinizedir. Çünkü gerçekten bizler elimizde olmayan yetkilerle bu ülkenin en üst makamlarına bile ulaşabilecek beceriyi, zamanı ve vakti kendimize ayırdığımız noktada işte birçok esnaf odası arkadaşım da burada ceplerinden harcayarak temin bütçe okundu.
otuz milyar lira yıllık geliri olan bir odanın sadece genel sekreterinin maaşı ve sigorta primleri otuz milyar liraya geçiyor. Dolayısıyla sizler eğer haklarınızın savunulmasını ve gerçek anlamda bu sektöre karşı yapılan bu hınca karşı ayakta kalabilmek için odanıza, federasyonunuza ve birliklerinize sahip çıkmanız gerekiyor. Sözlerimizi fazla uzatmadan hepinizi en kalbi duygularımla tekrardan selamladığını ve bir kardeşinizin, bir abinizin, bir evladınızın beni nereye koyarsanız orada olduğumu bir kez daha ifade ediyor. Hepinizin bu genel kurulunun ve bundan sonra yaşayacaklarınızın, işlerinizin bol bereketli olmasını, evlatlarınızla ve ailenizle birlikte huzurlu, mutlu bir esnaflık süreci geçirmenizi temenni ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla tekrardan selamlıyorum. Önünüze eğiliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.